Sevgili hemşerilerime Tekirdağ, İstanbul'dan selamlar, saygılar. Tekirdağ bizim için göz bebeği. Tekirdağ ilimizde önümüzdeki yerel seçimlerde bugüne kadar olduğu gibi yüksek bir başarı elde etmek istiyoruz. Candan Hanım'a, belediye başkan adayımıza, Büyükşehir Belediye Başkan adayımıza, değerli arkadaşıma başarılar diliyorum. İnşallah Tekirdağ'da geçmişten gelen başarılı çalışmalara, Kadir Albayrak Başkanımızın başarılı çalışmalarını daha yukarıya, daha güçlü bir yere taşıma sürecini sevgili başkanımla birlikte yürüteceğiz. Bu kampanya sürecinde de daha sonra da çok etkin bir işbirliği içerisinde çalışacağız. Bütün ilçe belediye başkanlarımızın dayanışmacı ruhuyla bu Türkiye'mizin ve özellikle Trakya için hayati önem taşıyan bu seçim öncesinde en üst seviyede işbirliği, en üst seviyede beraber düşünce üretme, halkıyla beraber düşünen iyi belediyeciliği, güzel belediyeciliği, güçlü belediyeciliği İstanbul modeli, Tekirdağ modeli gibi bütün Türkiye'ye yayarak devam etmek istiyoruz. Candan Hanım Başkanıma çok teşekkür ediyoruz.
Çok teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Başarılar diliyoruz. Yolu açık olsun.
Sağ olun. İnşallah dayanışmayla Marmara'da destan yazacağız.
İnşallah.
El birliğiyle. Çok teşekkür
Sağ olun.